Hanımlar, beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başında yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi yarışmaya getirebiliriz. Numarayı da söyleyeyim de bir rahatlayayım. 0549 743 47 29. Tekrar hoş geldiniz Tülin Hanım.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Ben yıllarca tasarımcılık yaptım, stilistim.
Evet. Evet.
Hafta sonlarımı da bir organizasyonda evlendiriyorum. Öyle bir şirkette çalışıyorum.
Aa, nasıl evlendiriyorsunuz?
Gelen misafirlerimiz var, büyük bir şirket.
Hı hı.
Ben de misafirleri karşılıyorum, hoş geldiniz diyorum. Davet ediyorum salona.
Aa, ne güzel. Evet.
Stilistliğimin yanı sıraca hep bu mesleği devam ettirdim.
Çok güzel. Stilist dediğiniz bayağı elbise tasarlıyorsunuz diye tahmin ediyorum.
Tasarım, evet. Evet, evet.
Üstünüzdekini siz tasarladınız galiba.
Evet, aynen. <laughs> Görmek üzere olduğunuz gibi.
<laughs> Evet.
Hayvanları çok seviyorum. Hayvanlarım var. Siz yarışmadan evvel, aramadan bir gün evvel kedimi kaybettim. Onun anısına katıldım.
Ah, başınız sağ olsun. Adı neydi?
Çok üzgünüm. Onun adı Boncuk.
Boncuk.
Evet.
Boncuk anısına katıldınız.
Evet.
Çok, kaç yaşındaydı? Ay maşallah, ne kadar güzel yaşatmışsınız Tülin Hanım.
18 yıldır benimleydi. Evet.
O ne güzel melek oldu şimdi işte.
Evet.
Peki başka hayvanlarınız da var anladığım kadarıyla.
Var. Birkaç tane daha kedim var.
Birkaç tane daha var. Çok güzel.
Evet.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Yıllardır bilmece ve bulmacaların hepsini çözerim.
Çok güzel.
İyi bildiğimi sanıyorum.
Hmm.
Yarışmaları takip ediyorum.
Evet.
Cevaplandırıyorum.
Hı hı.
Ama burası başka bir heyecan.
Tabii tabii. Sormayın Tülin Hanım.
Şu anda.
Kameraydı, ışıktı, bir ton insan tanımadığınız.
Evet, evet. Yok, onlardan heyecanlanmıyorum.
Onların hepsi de...
Ben yarışmanın kendi heyecanındayım.
Yok yok, kimseye kötü bir şey dedik gibi olmasın.
Yani bilebileceğim, bulamayacağım.
Öyle demek istemedim. Yani sonuçta bir ton şeyle uğraşıyoruz burada.
Yani. Tabii ki.
Şimdi yalnız mı geldiniz?
Oğlumla geldim.
Kim oğlunuz?
Cem.
Aa merhaba. Cem Bey zaten <laughs> daha önce de bizlerleydi.
Evet.
<laughs> Harikulade. Ne iş yapıyor oğlunuz?
E-ticaretle uğraşıyor kendisi, evet.
E-ticaretle uğraşıyor. Harika. Müthiş bir şey yapıyormuş. Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Hayvanlarını kaybetmiş tüm insanlara selam söylüyorum. Hayvanseverlere selam söylüyorum.
Ne güzel.
Beni sevenlere de selam söylüyorum.
Biz de onlar da tabii ihmal etmemek lazım. Biz de bahsi geçen herkese selamlarımızı gönderelim. Efendim 4 dakikamız ve 14 sorumuz var.
Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Çok heyecanlanırsanız dururuz yine.
Tabii ki.
Tamam. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Sevgide üstün tutulan, değerli ve mukaddes olan.
Harf alayım.
Tabii. Z. Değerli ve mukaddes olan.
Aziz.
Neymiş?
Aziz.
Aziz doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir kelime. Görelim soruyu. Kenarları yukarı doğru kıvrık, geniş kenarlı bir şapka türü.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Ö.
Fötür.
Fötr şapka doğru cevap. Fötr. Beş harflerdeyiz. Türkçe kökenli bir sözcük soruyoruz. Soralım. Diğer şeylere benzemeyen. Özge. Diğer şeylere benzemeyen.
Harf alayım.
Aldık. Ş.
Bir harf daha alayım.
Aldık. K.
Başka.
Başka doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime görelim. Bir şeyi yapmamak için bahaneler bulmak, zorluk çıkarmak anlamında mecaz bir tabir.
Harf alayım.
Aldık. Ş.
Harf alayım.
Bir tane daha aldık. O. Nokta nokta yapmak denir.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha ihtiyacımız oldu. Y.
Yokuş.
Yokuş doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime görelim. Görev ve ödev anlamlarına gelen bir kelime.
Vazife.
Vazife doğru cevap. Altı harfli yine istediğimiz cevap Fransızca kökenliymiş. Askerlikten geliyormuş. Bakalım. Düşman veya savaşan güçler arasında kalan tarafsız bölgeyi ifade eden sözcük.
Harf alayım.
Aldık. P. Nokta nokta bölge.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. T.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha ihtiyacımız oldu.
Tampon.
Tampon doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük istiyoruz. Bakalım alabilecek miyiz? Görelim. Canlıların vücut yapısını ve organlarını inceleyen bilim dalı.
Anatomi.
Neymiş?
Anatomi.
Anatomi doğru cevap. Anatomi doğru cevabıyla 2700 puana varmış durumdayız. Yarışmanın tam ortası şu an. 7 sorumuz daha var cevaplayacağımız. 10 harf kullandık şimdiye kadar. Umarım bundan sonra daha azına ihtiyacımız olur. 2 dakika 20 saniye süremiz var. Gayet yolunda görünüyor. Yeterli bence 2 dakika 20 saniye. Yine de tabii hani mümkün olduğu kadar hızlı hareket etmek lazım.
Tabii ki.
Efendim devam ediyoruz 7 harflerle. Türkçe kökenli bir sözcük isteyeceğiz. Görelim nasıl istiyoruz. Mecaz anlamda başkaları tarafından bir araç gibi kullanılan, hiçe sayılan güçsüz kimse.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Y.
Beni nokta nokta ettiniz ya mesela.
Mekmak var mı?
Yok efendim.
Yok. Harf alayım.
Aldık bir tane. C. Başkaları tarafından bir araç gibi kullanılan.
Harf alayım.
Aldık. O. Çok basit düşünün. Mecaz anlamlı.
Oyuncak.
Oyuncak doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Birleşik bir kelime soracağız şimdi. Görelim. Çabucak, süratle, hızlı hızlı anlamına gelen bir zarf.
Acilce.
Yok. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık. Z.
Hızlı hızlı.
Değil efendim. Onu biz söyledik.
Yok. Pardon.
Rica ederim. Harf alın bir tane.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. D.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. E. Birleşik kelime ya. Güzel yerden diyebiliriz bu E için.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha ihtiyacımız oldu. T.
Tez elden.
Tez elden doğru cevap. 8 harflerdeyiz efendim. İki kelime hayvanlar aleminden geliyor. Bakalım. Kısa kanatları uçmaya elverişli olmayan fakat uzun bacaklarıyla çok hızlı koşabilen iri bir hayvan.
Antilop değil. Bir harf alayım.
Tamam. Kanatları varsa bu nedir efendim?
Bir kuş.
Evet. İri bir tanesi geliyor mu aklınıza? En irisi kimdir bunların?
En iyisi bir harf alayım ben efendim.
Alalım bir tane. V.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. K. Güzel yerden geldi.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Süremiz gitti.
Deve kuşu.
Deve kuşu doğru cevap. Efendim 4 sorumuz ve 18 saniyemiz var. Biraz hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Efendim Arapça kökenli çoğul eki almış bir kelime soracağız. Gelsin bakalım. Saygı duyulan kişilerin adlarını veya makamlarını gösteren bir hürmet sözü.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha aldık.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Tamam artık durdurduk çünkü 2 saniye kaldı.
Saygı duyulan kişilerin adlarını, makamlarını göstermek istiyorum.
Bu Ali nokta nokta değil mi?
Ali Cenap.
Ne?
Ali Cenap.
İşte o Ali'yi boş verin.
Cenap.
Çoğul yapın.
Cenaplar.
Çoğul. Evet.
Cenapları.
Cenapları doğru cevap. Şimdi Tülin Hanım 2 saniye kaldı.
Bitti.
3 sorumuz var. Şimdi o saniyenin hareket etmemesi gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla onu ben basayım. Olur mu?
Tabii ki.
Ama soru gelirken harf alayım deyin. Denk getirirsek harf de alabilelim.
Tamam.
Ne olur ne olmaz.
Tamam.
Efendim tek kelime mastarla bitiyor istediğimiz cevap.
Harf alayım.
Durun daha soru gelmedi ki. Gelsin.
Harf alayım, harf alayım.
Yok geçti o tabii. Bir düşünce veya istek üzerinde tekrar durmak.
Peki de.
Tekit etmek. Tekit etmek ne ya?
Düşünce istek tekrar.
Bir düşünce ve istek üzerinde tekrar durmak. Yani böyle bir sürekli bir şey istiyor biri. Tamam yeter ne kadar nokta nokta.
Tekrarlamak, istemek, istemek, üstelemek.
Ne dediniz demin? Yok demin dediğin. Üstelemek doğru cevap.
Üstelemek.
Efendim 10 harflere geçtik. İki kelimeden oluşuyor. İlk istediğimiz 10 harfli cevap. Yine ona ben şey yapayım da hareket etmesin. Soru akarken harf alayım diyeceksiniz.
Tamam.
Gelsin bakayım ne geliyor. Gibi edatıyla kullanılan birbirlerine candan bağlı, yakın ve sıkı ilişkileri niteleyen bir söz dizisi.
Harf alayım, harf alayım. Yanlış söyledim.
Tülin Hanım, soru gelirken dedim.
<laughs> Eyvahlar.
Soru giderken söylediniz. Gibi edatıyla kullanılan birbirlerine candan bağlı, yakın ve sıkı ilişkileri niteleyen bir söz dizisi. <clears throat> Biz onunla nokta nokta gibiyizdir. Ayrılamayız.
İkiz gibi değil.
Yok. Böyle daha şey. Biz onunla nokta nokta gibiyiz. Hiç ayrılmayız.
Ah, kalpten.
Böyle böyleyiz böyle biz. <laughs> Bu ne bu?
Sarmaşık gibi.
Yok daha böyle şey gibi. Böyle tek organda beraber yaşıyormuşuz gibi. Ne dedim acaba şu an ben?
Diyemedim, bilemedim.
Ah be, etle tırnak olacaktı.
Ah, ah.
Güzel söyledim ama kötü mü ipucuydu?
Güzeldi.
Allah bilir ne anlaşıldı orada. <laughs> Etle tırnak bizi parçaladı ama son bir sorumuz var. Tek kelime yapım eki almış kendisi. Gelsin bakalım ne geliyor. Tanrı bilimci.
İlahiyatçı.
İlahiyatçı doğru cevap.
Tuh. Tuh, bir tane şeyle kaybettik ya, inanılır gibi. Bu arada 5400 puan aldık. Şimdi bu sizin potansiyeliniz değil. Daha çok da heyecanlandınız.
Çok.
Muhtemelen çok yüksek puan alabileceğiz bir kez daha karşılaşırsak.
İnşallah.
Şimdi bir 5400 puanı geçene kadar gün birincimiz sizsiniz Tülin Hanım.
Teşekkür ederim.
Belli mi olur? Arkadaki 4 yarışmacının başına çeşitli işler gelir. Biz gideriz hafta finaline. Yok olmadı, gidemedik. Ayağınız alıştı artık, nerede olduğumuzu biliyorsunuz. Bir kere daha gelirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Çok mersi.
Hanımlar beyler, Tülin Hanım'ı alkışlarla yerine uğurlayacağız. Ve ikinci yarışmacımız gelecek.